Fake attım orada bir yarım biraz güzelce vurdum. Vurdum ağzına vurayım dedim. Yine ikinci ultiyi de boşa attık ama derken bunlar adamlar gördüm. O ara emoji atacaktım ama ortaya gitmem lazım. Bir etmeyeceğim zaten, kalp attım. Adam bizi koruyor lan, helal etmediğim için sıkıntılı bir şey benim için. Buradan boğ çıktı boğ. Merhaba arkadaşlar. Bugün konu bulamadığım için görev challenge diye bir şey yapıyorum. Millet diyecek ki yıl 2025 sen ne yapıyorsun? Büyük ihtimalle de diğer videomda 1000 kupa yardım yapacağım. Neyse. Görevleri Instagram'dan istedim. Siz de Instagram'ları takip edin ya. 50 kere söylüyoruz yani. Şaka bir yana İsmail arkadaşımız demiş 1K karakterle kutulara hariç hiç hasar vermeden ilk 4'e gir, yapamazsan süper ender kostüm al demiş. Şimdi Daryl alacaktım. Daryl'ın kupası 1K'nın altında. Şimdi iki maç gireceğine 1000K yapacağına uğraşacağım. Biraz iş. Bir başka bir karakter seçelim. Biraz da iş olsun yani. Hem video izlensin hem kupası birazcık daha diğerlerine göre yüksek olduğu için Lily giriyoruz. Bakalım ne yapacağız. Hoba, bu yeşil şeyin adını ben unuttum bu meteorun. Neydi bunun adı? Ben onu hep ben de gidiyor buna yeşil meteor diyorum ben. Meteordan sonraki de işte bunun adı neyse gidiyor. Ben de şu kutuyu bir alayım hemen. Kimse yokmuş zaten. Kutuyu aldık güzel. Otomatik vurmuyorum. Desem yalan olur zaten Lily ile de otomatik vurak. Şuna birazcık racon kesecektim. Biraz soru işareti atıyorum. Arkaya kit girdi. Ona zaten bir vuracakmış gibi yaptım. Zaten vuramadım gerçi. Video bozulmadı. Sıkıntı yok. Aksesuar bastım. Bu çakal gitmemiş gidecek sandım. Bir ortaya zıplamış gibi yaptım. Ben de bir fake attım. Orada bir yarım biraz kendimi ben de anlamadım. Aksesuar basıyorum. Direkt çalıya girdiğim sanacak enayi direkt o zaman buraya fırladım. Kaçtık gibi bundan iyi güzel. Birazcık iyi oynuyormuşum, kendimi kabul edeyim yani. Ama ultiyi dolduramadık hala sıkıntı. Bu Stu'yla team olacağım diyeceğim de map çok açık, kimse de Lily istemiyor. Bir tık erken bastım biraz da. Çalıya yetişemedik, tam da önümüzde bu var, vuramıyorum, o da sıkıntı. Yapamadık. İlk görevi yapamadık. Şimdi denileni alalım. Bir tane süper ender kostüm al demiş arkadaşımız. Biraz araştırdıktan sonra bir bakıyorum Frank'te düzgün kostümüm yok. Bu da 2750'ye düşmüş. Bunu alalım bence. Allah'tan tek kalan şey birazcık elmasım, biraz da mücevherim vardı. Biraz onu harcamaya başladık şimdi. Şimdi diğer göreve geçelim. Tek hesaplaşmada Shelly ile 3 ulti dolduramazsan kulübe ben noob'um yaz demiş. Noob olduğumu hepiniz biliyorsunuz ama bakalım neler yapacağız. Şu çalıya direkt girdim, belki Brock biraz enayidir, o da benim gibi noob'tur diye ama gelmedi, arkaya gitti arkadaş. Şu yükü alacağım direkt bir tanesini. İkinciyi alacaktım ama ultiyi kasmam gerektiği için direkt ortaya atladım. Bu Mico'ya ben de anlamadım, ben de vuramadım. Biraz noob'um diyorum zaten arkadaşlar. Pro olduğum hiçbir zaman iddia etmiyorum. Bu çakal yükümüzü çaldı. Bunu öldürmem lazım. Biraz ben ne yapıyorum abi, adama vuramadım bile. Ama sıkıntı yok, o 3 tane ultiyi dolduracağız yani her türlü. Adam son anda kaçtı ya, bu Muslera gibi kaçtı adam. Gelirse diye bir ümit bekliyorum. Adam bağlı ya da ben bilmiyorum artık hangimiz kim kimi alırdı da. Diğer çalıya gitti şansa bala. Bize de buradan ekmek yani ulti çıkmayacak gibi ben de gidiyorum buralardan. Bir Brock'la biraz bir 1 vs 1 atar mıyım hocam? Güzelce vurdum. Güzel bir boş ulti aldık. İlk ultiyi doldurup attık. Şimdi sıra 2 tane kaldı. Sıkıntı yok. Şu Fang'le biraz uğraşacak gibiyiz ama o yükü benim almam lazım.
Biraz Fang'i kovalayacak gibiyiz. Biraz hem de ulti kasarız zaten, sıkıştıracağım. Buralarda Fang'le biraz aşk yaşıyoruz. Birazcık vs atıyoruz gördüğünüz gibi. Biraz ona hem yaklaşıyorum hem de hızlandırdım siz sıkılmayın diye. Burada bir tık arada kaldı ama aksesuarımı açmayacağım. O aksesuar hala bana lazım. Ben de yavaştan şurada ultimi kasıyorum. Bir tane daha vurdum. Ağzına vurayım dedim. Yine ikinci ultiyi de boşa attık ama son bir ulti daha doldurmam gerekiyor. 7 kişi var. Bence güzel. Doldururum da. Tek sıkıntı aksesuarım bitti. Bu Leon çakıldı, iyi vurdu bizi. Son bir tane daha doldurmam lazım. Burada ölemem. Şu Rico üstümüze oynamıyor zaten. Ben de anlamadım. Ben olsam oynardım yani. Niye oynamıyorsun? Jackie Leon'un içinden geçti. Tabii benden de korkuyor. Yine abi çekiyor. Sıkıntı yok. Hiperime de bir şey kalmamış zaten. Ben de anlamadım. Jackie Allah'a emanet gitti zaten o taraflara doğru. Ben kaldım burada. Şurada birazcık bundan ulti kasabilir miyim? Biraz sıkıntıya düştük. Korksunlar diye hipere basıp ortaya atladım. Direkt atlayamasaydım zaten büyük ihtimalle ölmüştüm. Güzel Rico boşa attı. Şuna da bir tane yapıştıracağım, artık uğraşmayacağım. Gerçekten 4 kişi kaldı. 3. ultiyle vurduk. Şu an görev tamamlandı ama biraz maçı kazanmak istiyorum şu an. Buraları her zamanki gibi hızlandırdım. Bunları biraz içinden geçmem lazım. Mico ile birazcık uğraşıyoruz falan filan derken kendi can toplamaya çalışıyorum. Arkadaşlar ultiyi de doldurmuştum. Adamın ağzına vurmamla ölmesi bir oldu zaten. Bu görevi de başarıyla tamamladık. Diğer göreve geçelim bakalım. Şimdi millet kolay görev yapıyor demesinler diye yek bunu yap, en yüksek kupalı karakterle maça gir, ilk 3'e giremezsen kulübe BS'yi bırakıyorum de. Cezası hafif ama en yüksek kupalı karakterimle böyle açık bir map'e girmek sıkıntı bir tık. Girelim bakalım çünkü burada 10. olursam eksi 20 falan alıyorum. Maçımıza geçtik. Bu Lou bize bir tık sıkıntı çıkartabilir gibi. Şurada ben kendimi korumaya aldım. Gerçi gitti ortaya direkt. Şu yükümü alacağım direkt. Sonra büyük ihtimalle birazcık map'i gezerim aşağı doğru derken bunlar adamlar gördüm. O ara emoji atacaktım ama hemen bir seri gördüğünüz gibi otomatik kırdım. Bunların ikisini aldım. Oyunun ilk iki killini de aldım yani. Pusuyorsun demesinler diye zaten çıkacağım ama ilk önce bir canı toplayalım yani, o kadar da değil. Biraz pusmuş olabilirim çünkü herkes pustu ve tam herkes zaten zehir gelince oyun bir tık hareketlendi, 6 kişi kaldı. Direkt şöyle ilerliyorum. Çünkü köşede kalırsam büyük ihtimalle ilk 3'e giremeyeceğim. Suyla team demem lazım, o benden korkuyor, ben de ondan. İki korkak zaten kazanmaya çalışacağız şimdi bakalım. Tabi bu tarafta kendimi bir tık güvenceye aldım. Lili'ye ulti atabilirim ama niye oraya gideyim şimdi, kendimi riske atayım. Adam ortaya geldi direkt, daha demin biz Lili'ye kazanamamıştık. Bu niye kazansın dedim, üstüne atladım. Adam aksesuar bastı. Buraya gelirse diye hemen buraya geri geldim. Buraya da gelmedi. Susu da bize saldırmıyor Allah'tan, iyi adammış. 4 kişi kaldı, son bir kişi daha ölürse zaten bizim görev tamamlanıyor. Ben de buradan çıkayım zaten, 3 kişi kaldı zaten. Buraları hızlandırabilirim artık. Bunların ikisini kavga ettirmeye çalışıyorum. Ben burada bekliyorum, ultiyi gösteriyorum, tehdit ediyorum. Hiperim de doldu zaten. Baktım Lili oynamayacak, en son birazcık şey yaptım. Burada tutamadım, yine boşa bir ulti attıktan sonra aksesuara bastım. Bunu da aldım zaten. Kolaydı. Şimdi aranızda inanmayanlar olacak, direkt ilk de çekmiyorsun vesaire diyenler olmasın diye oradan konuşamadım. Yani kısaca savaş günlüğünü göstereceğim direkt. Bir geriye gelelim. Direkt savaş günlüğünü açıyorum. Gördüğünüz gibi birinci oldum. Altında direkt Shelly maçı var. Daha demin çekmiştim.
Bugünün son görevine geçelim bence. Yek bunu yap. Mortis ile hareket etmeden ilk dörde gir, giremezse Mortis'e Ender pin al demiş. Mortis'i seçtik, 950 kupaymış. Mortis'te bayağı kostümümüz varmış. Neyse hemen maçımıza geçelim. Mortis de aslında hiç iyi oynayabildiğim bir karakter değil. Gerçi hiperi hem yok hem de çok fazla oynamıyorum. Hem hiperi yok, 9 level çok fazla iş yapmıyor diye, hem de aşamada çok tercih edilen bir karakter olmadığı için oynamıyorum. O yüzden de paslanmışım bir tık. Birazcık burada bekliyorum. Baktım gelen yok gibi direkt şu yükleri almaya gideceğim derken kaktüse takıldık. Bu Spike da bizim başımıza iş açtı. Yani direkt aksesuar basıyorum. Kimse gelmeden şu iki yükü almam lazım. Frank bizim üstümüze gelecek gibi. Aksesuar görünce bir tırıstı gibi ama geri gelmeye çalışıyor. Bir tanesini aldım. Ama sıkıntı üstümüze doğru geliyor. Aksesuar bastığımı görünce bence geri kaçtı. Ben de direkt buraya geliyorum. Buraya geri bir pustum. Şu Edgar buradaki yükü almaya geliyor herhalde. Edgar sıkıntı bizim için bir tık, bakayım buraya atlayacak mı? Yok, buraya doğru dolanıyor. Ben de şimdi bu bir yerlere takılmasam zaten olmaz. Direkt ortaya atlıyorum. Allah'tan yük almak için yanımıza gelmiyor. Ben de buraya gidiyorum. Niye keşke buraya gitmesem daha iyiydi. Direkt ortaya gitmem lazım. Bir Edgar daha var, sıkıntı. Adam bizi saldırıyor. Gerçi ben de kıpırdamakta çok zorluk çekiyorum. Üzgün atıyorum, belki bırakır diye. Lan bıraktı mı lan yoksa? Adama bak, helal olsun gerçekten. Böyle Edgar'lar kaldı mı? İlk de biraz tereddüt ediyorum. Kaçmaya çalışıyorum. Baktım kaçamayacağım zaten. Kalp attım. Adam bizi koruyor lan, helal olsun. Şu Edgar kesse bizim için daha iyi olurdu. Adam üzgün atıyor ama ben hiç hareket etmediğim için sıkıntılı bir şey benim için. Buradan Bo çıktı. Bo'yu kesti adam bizim için, helal olsun. Şu Edgar'ı arkamızdan kesse daha iyi olacaktı aslında. O çakal bize saldırmayı planlıyor zaten, hiperi de var. Üstümüze doğru geliyor. Bizim adam buraya doğru kaldığı için ben de orada ölmek zorunda kaldım. Görevin cezasını yapalım şimdi. Ben Ender kostüm aldı diye okuduğum için yanlışlıkla gittim bir tane Pearl kostümü aldım. Editlerken fark ettim Ender pin al diyormuş. Direkt hemen gittim aldım geldim. Buraya da ekliyorum zaten. Bir sonraki videoda takipçime 1000 ya da 1100-1200 kupa karakterlere maçı yardım edeceğim. O kişi sen olmak istiyorsan videoyu like at, abone ol ve bildirimleri aç. Yorumlara da yaptım yazıp ID'ni bırak. Hoşça kalın, bay bay.